Beyaz TV ekranlarından Biz Bize programından herkese günaydınlar efendim. Çok güzel bir gün diliyorum herkese ve bugün kök hücre konuşacağız. Medikal estetik hekimi Doktor Sevgi Ekiyor'la konuşacağız. Hoş geldin Sevgicim. Sevgi benim arkadaşım, kusura bakmayın.
<laughs> Evet, daha rahat sohbet edebiliriz.
<laughs> O yüzden Sevgicim diye hitap edeceğim. Nasılsınız Sevgi Hanımcığım?
<laughs> İyiyim Sonay Hanımcığım, sizler nasılsınız?
<laughs> Teşekkür ederiz, gayet iyiyiz. Şimdi Sevgicim, bugün kök hücreyi enine boyuna konuşmak istiyoruz.
Evet.
Şimdi öncelikle kök hücre nedir?
Şöyle ki aslında kök hücrenin tipleri var Sonaycığım, sen de biliyorsun ki.
Evet.
En çok popüler ettiğimiz son zamanlarda özellikle medikal estetikte kullandığımız bir kulak arkası olan fibroblast kök hücreyle bir de FET yani yağdan elde edilen mezenkimal kök hücre vardır.
Hı hı. Hı hı.
Biz de son 4 yıldır özellikle kliniklerimizde harıl harıl çok spontan otolog bir şekilde, yani anında alıp yağı anında ayrıştırıp anında transfer etme imkanına sahibiz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu şekilde de yerli ve yabancı hastalara tek seanslık mutluluklar yaşatabiliyoruz.
O harika. Peki bu yağ enjeksiyonu ile kök hücre işlemi ciltte hangi bölgelere uygulanabiliyor?
Her yere uygulanabiliyor. Şöyle düşün, ister saç problemine de uygularız, ister yara yanık izine uygularız, ister akne izine uygularız, ister ince kırışıklık açmaya, gözaltı gençleştirmeye, tüm yüzü gençleştirmeye, dudak kontürü yapmaya, dudak gençleştirmeye, her yere uygulayabiliriz.
Hı hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü kök hücre gerçekten bizim aslında en önemli yakıtlarımızdan bir tanesi.
Hı hı. Evet.
Yaş alma sebebimizin en önemli kaynaklarından biri gündelik hayatımızda üretebildiğimiz kök hücre sayısında azalma oluyor çünkü.
Hı hı.
Aslında biz normalde hani 4-5 saat aralıklarla kök hücre pompalıyoruz aslında bütün vücudumuz değişik bölgelerden, değişik hücrelerden diyelim hani.
Hı hı.
Bizi ilgilendiren kısma bakacak olursak cilt dokumuz da kök hücre üretmeyi ve bunu hapsetmeyi azaltarak yaşlanıyor.
Hı.
Dolayısıyla biz de ona diyoruz ki al canım sana bir 20-25 <laughs> milyon kök hücre takviye edelim, susuzluğunu giderelim, sen tekrar bize gençlik ifadesi ver.
Hı hı. Peki belli bir yaştan sonra bu iyice duruyor mu? Kök hücre üretimi vücuttaki.
Ya şimdi sıfırlanması ölüm demek.
Hı hı. Hı.
Sıfırlanması olmuyor ama çok ciddi hani down oluyor, düşüşe geçiyor gerçekten.
Hı hı.
Ve biliyorsun ki belli yaşlarda aralıklar arttıkça bu düşüşe geçme hızı da artıyor dolayısıyla.
Evet. Hı hı.
O yüzden hani bunu bir de şöyle düşünmek çok güzel oluyor aslında.
Hı hı.
Aslında kendi yakıtınız kendinizde var. Dolayısıyla siz o kök hücreyi size yani hiçbir şey içine katmadan saf haliyle transfer ediyor olmamız, dediğim gibi yara yanık izinden tut, akne izinden tut, aslında gözaltı tedavilerinden tut, cildin canlanması, freşlenmesi, boyun çizgileri, el gençleştirme, diz kırışıklığından tut, her yere yapılabilir hani.
Değil mi? Evet. Hı hı. Hı, çok güzel. Hı hı. Oo, süper. Hı hı.
Dolayısıyla aynı şekilde yara izi tedavileri, ameliyat sonrası skar izleri keza, saç çıkartmak için keza, hani her bölgenin...
Hı. Hı. Peki tek defa mı uygulanabiliyor yoksa Bir yıl içerisinde bir defa mı yapılacak bu?
Yo, tekrarlayan uygulamalar yapabiliyoruz.
Tekrarlayabilir miyim? Hı hı.
Şimdi kök hücre mekanizması 4-7 ay içerisinde çalışan bir mekanizma.
Hı hı.
Aslında bir bölgedeki canlanmasını hasta ilk zamanlarda gözlemlemeye başlasa da, çünkü hemen bir aktivasyon başlıyor.
Evet. Hı hı.
Ama gerçek oturma süreleri 4-7 ay içerisinde gitgide gitgide artıyor.
Hı.
Hatta bazı olgularda da bir yıla kadar uzayabilir.
Oh.
Dolayısıyla biz hastayı kontrollere davet ediyoruz.
Hı hı.
İşte 4 ay sonra ya da 7 ay sonra gelebilirsiniz diyoruz. Dolayısıyla genelde aslında çok daha fazla ihtiyacı olan hastaya böyle bir yağ transferini yılda 3 defa da yapabiliyoruz.
Hı.
Ama burada ihtiyaç oranına göre belirlemek gerekiyor gerçekten seans sayısını ve transfer sayısını.
Tabii. Hı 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 hı. Anladım. Şimdi Sevgicim diye bu nasıl bir şey? Merak eden izleyicilerimiz için ondan bahsedeyim. Şimdi ben diyelim ki senin kliniğine geldim. Diyorum ki ben yüzüm için, boynum için, özellikle bizlerde yaş almayı gösteren en fazla şey, hadi yüzlerimize botokstur, şudur budur biraz bir şeyler yapabiliyoruz ama boyun biraz daha yaşı ele veriyor.
Hı hı. Ya da göz çevresi.
Bunlar için değil mi, göz çevresi.
Hı hı.
Bunlar için diyorum bana işte kök hücre yapabilir miyiz dediğim andan itibaren bu işleyiş, evet, bu işleyiş nasıl işliyor?
Benim gözlerim parlamaya başlıyor. <laughs> Şöyle ki aslında sen en uygun adaylardan birisin kök hücreleri için.
Hı hı. Evet. <laughs> Yaşlı mı demek istedim?
Bir kere şunu söylüyorum. Yok estağfurullah.
<laughs> Hı hı.
Bir kere şunu duyurmak istiyorum, hani özellikle kadın hastalar, özellikle gebelik geçirmiş, ben şimdi senin aile hayatını da bildiğim için özellikle çocuğu olan gebelik geçirmiş kadın hastalarda biliyoruz ki yağ kök hücresinde o dönemlerde salgıladıkları hormonların etkisiyle çok daha iyi bir kaliteli bir kök hücre yağı vardır aslında.
Evet, evet. <laughs> Aynen öyle. Hı hı. Evet. Hı. Hı hı.
Dolayısıyla malum gebelikler sonrasında da hep karın altında böyle bir kalmış ele gelen de bir yağ dokusu vardır.
Evet. Aynen öyle.
Bazen ne kadar spor yapılsa da diyet yapılsa da o yağ gitmez.
Hı hı. Gitmez o. <chuckles> Evet.
Dolayısıyla ben de onlara böyle kalp kalp atarım. İyi ki gitmemiş bu yağ, iyi ki gitmemiş bu yağ diye.
Oh ne güzel. <chuckles>
Dolayısıyla klinik şartlarda lokal anestezi yapıp mini lipoliz dediğimiz kanüllerle basit bir şekilde oradan 50-60 cc bir yağ alıp ayrıştıracak şekilde, yani özel kitlerine koyup onu blend edip ayrıştıracak şekilde saf kök hücreni hemen elde ediyoruz ve canlı kök hücreyi de hiçbir dondurma işlemini almadan, bekletmeden, böylelikle daha verimli olacak şekilde çalışmalar bunu gösteriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Direkt sana istediğimiz bölgelere transfer ediyoruz.
Hı.
Ve ben zaten çalışırken hastanın çoklu sebeplerini düşünerek çalışmayı seviyorum.
Evet.
Böyle hastamı eline koydurttururum, işte yüzün, boynun, göz çevren, el yaşın birbiriyle paralel olsun istiyorum derim.
Hı hı. Hı, ne güzel.
Nerenin daha çok ihtiyacı varsa oraya daha fazla enjekte edecek şekilde hem alt dokuya hem üst deriye transfer edecek şekilde hastanın rejenerasyonunu başlatmış oluyoruz.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Oldu mu hani aslında çok büyük bir avantaj o bekleyen yağlar.
Evet. Değil mi o da?
Diğer bir avantaj da şu, çok fazla yağ çekmesek de biz orada bir travmatizasyon yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Sen de biliyorsun ki vücut travmayı sever.
Evet.
Travma olunca da çalışmaya çalışır.
Doğru.
Dolayısıyla hasta da kendine bir süre kadar bol su tüketimi, alkol tüketmeme, işte azıcık daha sporuna dikkat etme, yürüyüş, terleme yapma gibi biraz daha diyet pozisyonuna geçerse zaten ben travma etmişim orayı.
Hı hı. Hı hı. Hımm.
Ekstradan belki ben oradan 60 cc alacağım ama hasta 600 cc kaybedecek diye düşün yağını.
A, ne güzel. Hımm.
Dolayısıyla çalışmalarda bir de hastaya aslında bir hani yağ kaybedişi ikinci faydasını yaratıyor sonuçta.
İkincil bir fayda. Evet. Hımm. Peki bunun bir o deride mesela sarkma ya da bir komplikasyonu var mı?
Hiçbir etkisi yok. Tam tersi sarkmayı önlemek için yapılır.
Evet.
Tam tersi yara iyileştirmek için yapılır.
Hı hı. Çünkü bu liposuction gibi hani çok ciddi oranda yağ alıp da öyle deriyi sarkacak bir işlem değil.
Hayır. Değil.
Değil mi?
Çok mini bir miktar alıyoruz.
Hı hı.
Dediğim gibi 50-60 cc kadar mini bir miktar alıyoruz aslında.
Hı hı.
Tabii ki hastanın ihtiyacı varsa klinik şartlarda 200 cc'ye kadar hakkımız var bu arada.
Ha, onu soracaktım eğer çok fazla ihtiyacı varsa diye.
Evet. Yani çok büyük bir yanığı vardır diyelim hastanın, travması vardır vesaire.
Hı hı hı.
O zaman daha büyük kitler kullanacak şekilde daha fazla cc alma hakkımız var tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Ama ondan da daha fazlasına gidiyorsa o cerrahi şartları gerektirmek demek oluyor ama bir de bizim ilgilendiğimiz yağ farklı aslında Sonaycığım.
Hı hı hı.
Şimdi cerrahide Vaser liposuction yapılırken ya da diğer liposuction işlemleri yapılırken daha derindeki daha kalın yağlar absorbe edilir.
Evet. Hı hı.
Biz biraz daha cilt altından elimizle şöyle sıkıştırdığımızda hissettiğimiz yağı çekmeye çalışırız.
Hı hı. Hı.
İkisinin kalitesinde de yine farklılık vardır. O daha derindeki yağ aslında herkesin bildiği gibi biraz yüz şekillendirme, BBL yapma, memeye koyma gibi, yani daha volüm verme, hacim verme de daha güzeldir.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama bizim bulduğumuz yağ kök hücrede daha güzeldir açıkçası.
Anladım. Hı hı. Onunki farklı bir işlevde, sizin yaptığınız işlem çok daha farklı bir işlemde.
Evet. Ötekinden de kök hücre üretilebiliyor bu arada.
Evet. Hı hı.
Hani hazır hasta mesela bazen biz evet hastalarımıza böyle de bir hizmet verdiğimiz oluyor.
Ameliyat anında değil mi? Onu da yapabilir. Hı hı.
İşte cerrah arkadaşlarla birlikte baktık hani hasta kendine liposuction BBL yaptırmak istiyor.
Evet.
Ben de dur ben de geleceğim diyorum hani operasyonuna.
<chuckles> Evet.
Dolayısıyla oradan da tekrar yağ ayrıştırıp yüzüne hani saçına, yüzüne, vücuduna, belki dekoltesine, belki ellerine, belki bir sezaryen izi vardır, sezaryen izine, her yerine hani yeteri kadar yağı ayrıştırıp koyma imkanına sahip oluyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hıı. Evet. Hı hı. Peki, şimdi en zor geçen izler yanık izleri veya böyle çok derin skarlar, yara izleri.
Evet.
Bunlarda da etkili mi? Toptan geçebiliyor mu?
Aslında bunlar da şu andaki çalışmalar top 1'de olduğunu gösteriyor.
Hımm.
Mezenkimal kök hücre kullanımının bu tarz yanık yara izleri için en iyi olduğunu gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
İkinci peşi ardı sıra saf kolajen aşıları geliyor, artı fibroblast kök hücre geliyor.
Hı hı. Hımm.
Üçüncü peşi ardı sıra bazı diğer mezoterapik faktörler geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda aslında yağ, yanık izi, skar izi, akne izi, yani her türlü skarda top 1'de mezenkimal kök hücre tedavisi diyoruz.
Hı hı. Hımm, çok iyi. Şimdi saç herkesin sorunu. Ülkemizde saç ekimi kadar yapılan herhalde başka bir ülkede yoktur. Birçok ülkeden bizim ülkemize geliyorlar.
Peki bunun saçta kullanımında saç yeniden mi çıkıyor yoksa var olan saçı mı güçlendiriyor? Kök hücreyi saçta nasıl bir etkisi var?
Aslında ikisini bir arada yapıyor Sonaycığım.
Hı hı.
Şöyle ki saçta çalışırken bazen iki modelimiz var aslında.
Hı hı.
Bir hastanın en çok saç üreten bölgesi, yani saç ekiminde de kullanılan bölgesinde biliyorsun ki bir insanın saçı döküldüğünde tepeden dökülür buradan.
Evet. Hı hı, enseden. Doğru. Hı hı.
En son gene burada bir bant kalır.
Hı hı.
O çünkü o bölgenin daha dolaşımı iyi olduğu için, cilt kalitesi iyi olduğu için ve saç hücresi daha fazla olduğu için bu kadar yer döküldükten sonra o kadar bölgede saç kalır.
Hı. Evet. Hı hı.
Biliyorsun saç ekimi de oradan transferle yapılır. Gidip ortadan bir saç alınıp başka bir yere konmaz.
Evet. <chuckles> Doğru.
Enseden alınıp konulur.
Hı hı.
Dolayısıyla biz de oradaki kök hücreden de faydalanabiliyoruz.
Hı.
Oraya biyopsi çubukları yardımlarıyla 3-4 tane blendten geçirip aslında onu da ayrıştıracak özel bir kitap koyup saç folikül kök hücrelerini de ayırt edebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Dolayısıyla canımız ister hastanın döküntüsü çok fazladır.
Hı hı.
Hem yağ alırım hem saç folikül kök hücresini mix ederim. İkisini bir arada transfer ederim ve böylelikle hastada %35-40 belki de 50'lere varacak oranda şöyle düşün.
Hı.
Toprağı verdim, gübreyi verdim, fidanı da verdim.
Evet. O da ne?
Al yap dedim kendisine.
<chuckles> Evet.
Yani dolayısıyla bu da ciddi bir oranda yeni saç çıkarımını destekliyor ve var olan saçın da korunmasını destekliyor.
Hı. Çok iyi.
Dolayısıyla benim gibi bu tarz işlemlerin danışman hekimi olan arkadaşlar şunu söylüyoruz hani ben bunun altını çize çize saç ekimine gidecek hastalara vurguluyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bir arkadaşlar diyorum çok genç yaşlarda azıcık bir döküntünüz varsa saç ekiminden uzak durun.
Hı.
Böyle bir saç kök hücresi gibi, yağ kök hücresi gibi ya da saçta yağın birleşimi gibi kök hücre uygulamalarına başvurun.
Evet.
Çünkü 25 ile 45 yaş arası en aktif saç döküntüsünün gözlemlendiği yaş aralıkları.
Hı hı.
Tabii ki 45'ten 60'a kadar da azalsa da erkek tipi dökülmelerde saç dökülmeleri genetikselse devam edebiliyor.
Hı hı. Doğru.
Dolayısıyla benim ensedeki saçı da korumam lazım. Daha sonra ihtiyacım olabilecek diye düşünüp.
Hı hı.
Ya da şöyle de düşünmek lazım. Vücutta zaten saçı atan bir faktör var.
Evet.
En büyük duyduğum yalan da şu. Ekilen saç dökülmez. Böyle bir şey yok.
Dökülür, değil mi?
Ekilen saç da dökülür.
<chuckles>
Hatta daha ekildikten sonra onun tutma evresi boşuna beklenmiyor. Bazı grefler dökülebiliyor sonuçta.
Hı hı. Hı.
Burada önemli olan şey şu. Ekilen saçın dökülmemesinde, ekilen saçın daha iyi çıkmasını da kök hücre aktive ediyor.
Hı. Yani o zaman saç ekiminde de yapabiliriz.
Sonuçta evet, biz bu sebeple şunu öneriyoruz. Hastaya bir planlama yapacağız diyelim.
Hı hı.
Hasta geldi. Ben baktım saçlı derisine diyelim. Önce diyorum ki hastaya kök hücreni yapalım, ekime öyle gir.
Hı hı.
Dolayısıyla ekilen saçının da daha iyi uzaması, tutması, aralarda çıkabilecek hücrelerin aktive olması, böylelikle ekilenle çıkan hücrelerle birlikte daha başarılı sonuç yakalarsın diyoruz tek seferde.
Evet. Hı hı.
Yani ben bunu şöyle görüyorum. Saç ekimi düşünen her hasta Önce bu konunun kendisi için yapılması gerektiğini düşünmesini istiyorum hani.
Anladım.
Çünkü saç ekimciler de biliyorsun ki GRP, PRP ile desteklerler genelde.
Hı hı. Doğru doğru, PRP ile destekliyorlar. Evet.
Şimdi GRP, PRP'nin içerisinde 50 bin tane hücre varsa burada 25 milyon hücre var. Mantıken 25 milyon hücre mi vermek, hani 50 bin mi hücre vermek desteklemek için?
Aynen öyle. Tabii ki. Ki insanlar o kadar özel bir operasyona girdiğinde böyle bir şey teklif edildiği zaman seve seve yaparlar.
İşte bana ulaşan hani saç konusundaki hastalarımı bunu dürüstlükle anlatıyorum kendilerine.
Yaptırırlar. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bazı hastalara hiçbir şey yapmamayı bile öneriyorum. Çok uzun süre dökülmüş, sadece arkası kalmış.
Hı. Hı hı.
O zaman da yani bu sistemleri gene çok yapmak gerekir öyle hastalara.
Evet.
Hem ekimi çok yapmak hem kök hücreyi çok yapmak.
Hı hı.
Hani azıcık çıkarsa da sevimsiz bir görüntü olacak gibi bir kategori var.
Anladım. Tabii.
Bir de gençlere sesleniyorum. Çok az dökülmesi olup da daha tak diye kök hücre denemeden tak diye saç ekimine gitmesi zaten ense saçlarını azaltmaya başlaması demek.
Hı hı. Saç ekimine gitmesinler değil mi? Tabii.
Orada şunu düşünsünler.
Hı.
Buradan alınan saç çıkmıyor. Orada bir kayıp var.
Hı. Saç ekimi için oradan alındığı zaman o hiç çıkmıyor ama.
Evet, oradan alınan saç çıkmıyor.
Çok önemli. Evet.
Dolayısıyla transfer edilen bölgede de dökülme ihtimali var tekrardan.
Hı hı.
Çünkü genç hasta ve daha dökülmeleri devam edecek.
Değil mi? En az %30'u dökülüyor diye biliyorum ben.
Evet, dolayısıyla bunu kıymetli görmek lazım.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Kök hücre zaten %40 olanlarında yeni saç çıkartacaktı. Dökülen saç miktarını kendisi kamufle etmiş oluyor zaten.
Evet.
Hani daha belki de daha az saç ekmeği de sağlamış oluyor.
Aynen öyle. Hı hı. Doğru.
Biz az dökülmüş saçlara, yeni başlamış, sadece orta bölgesinden açılmış saçlara da ekim katiyen yaptırma diyoruz.
Hı hı.
Önce bir kök hücre yapacağız.
Hı hı.
Sonra seni 1 yıl ya da 7 ay sonra, 9 ay sonra bir göreceğiz gidişatına göre. Çünkü baby hair dediğimiz daha bebek saç kökleri 4.
Hı hı.
ay çıkmaya başlar.
Hı.
Onun gerçek saç karakterine dönmesi 7-9 ayı, tam oluşması da 12 ayı bulabilir.
Anladım.
Dolayısıyla biz hastalarımızda baktık 2 seans ihtiyacı varsa 4.
Hı hı.
aydan sonra tekrar gel bir ikinci seansı yapalım, öyle bekleyelim deriz.
Çok daha iyi.
Evet, çünkü böylelikle hastanın hiç burasını boşaltmadan zaten var olan hani döküntüleriyle, bir de özellikle cılız saçlar için de bunu söylüyorum.
Hı hı. Hı. Bayanlarda da cılız deyince aklıma geldi. Mesela bayanlarda da saçlarımız bizim hep önemli. Fön, makyaj her neyse gittikçe kötüye gidiyor.
Evet.
Bunlarda da aynı derecede etkili mi?
Kesinlikle. Çünkü burada dökülme tipinin önemi yok.
Fark etmiyor.
Erkek tipi mi, kadın tipi mi, başka bir faktörden mi dökülmüş, gebelik sebebiyle, vitamin eksikliğiyle mi dökülmüş?
Hı hı. Hı. Evet.
Hani bunun bir önemi yok açıkçası hani.
Hı hı.
Dolayısıyla kök hücre transferinde dediğim gibi her hani cinse hem de her sebebe yapılabiliyor hani.
Evet. Hı. Hı hı.
Onun haricinde dediğim gibi özellikle ince saçlı olanlarda biliyorsun ekim zaten önerilmeyen bir şey.
Evet.
Çünkü hani zaten saç karakteri ince ve saç kökünün tutma ihtimali düşük. Onlar da bazen boşu boşuna deniyorlar hani ekim süreçlerini.
Değil mi? <chuckles> Evet.
Halbuki tam tersi kök hücre gösteriyor ki hem de özellikle yağ ve saç kök hücresini birlikte yaptığımızda saçı kalınlaştırdık, dökülmesine engel olduk, toprağını besledik, yeni saçların çıkmasını sağladık.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla gerekirse hastaya 2 seans yaparız, 3 seans yaparız.
Sonrasında yapabilirsin. Evet.
Hani %35, %40, %35, %40 hani transferle daha dayanıklı saçlar çıkartabiliyoruz.
Evet. Hı hı. Harika. Peki bunun hiç yapılamayacak olan hasta tipi nedir?
Aslında şöyle bir kanser hastası bildiğin gibi hani kanser hastalarına yapamıyoruz.
Hı, evet.
İki, bu hepatit gibi, HIV gibi bulaşıcı rahatsızlıkları olan hastalarımıza yapamıyoruz.
Hı hı.
Böbrek yetmezliği olan hastalara, karaciğer problemleri olan hastalara, ileri karaciğer hani yetersizlikleri olan hastalara yapamıyoruz.
Hı. Hı hı. Evet.
Bir de kan hastalıkları olan, yani biliyorsun ki sadece kanser değil, bazı kan değerleri çok düşük olan, trombosit değerleri çok düşük olan bazı kan hastalıkları vardır.
Hı. Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Hani kanama problemi olabilecek, kanama problemi olabilecek hastalarımıza yapamıyoruz.
Evet. Onlara yapmıyoruz. Diyabette yapılabiliyor ama kontrol altındaysa zaten diyabet, değil mi?
Yapılabiliyor. Evet, tiroid, diyabet, bu tarz rahatsızlıklarda kontrol altında yapılıyor.
Hı hı. Çünkü diyabette saç da çabuk dökülüyor, cilt de çabuk yıpranıyor. O yüzden o hastaların çok daha fazla ihtiyacı olabiliyor.
Aynen öyle.
Hı hı.
Böbrek yetmezliğinde de diyaliz noktasındaysa yapılamıyor.
Hı.
Yoksa daha yeni başlayan basit kistler, basit bir böbrek yetmezliğinde gene yapılabiliyor.
Anladım. Onlarda da yapılabiliyor.
Evet.
Aslında buradan vereceğimiz en güzel mesajlardan birisi genç hastalara, yani saç ekiminden önce küçük dökülmelerde, değil mi? Mutlaka ve mutlaka önce bu kök hücrenin sizin için olup olamayacağını, size yapılıp yapılamayacağını bir denettirin ya da bir gösterin, bir muayene olun.
Evet.
Bundan benim en çok anladığım işlem bu.
Evet. Ya da saç ekimi yaptıracaksanız da artık bu daha inovatif olan bu sistemle birlikte yapılmasını desteklettirin.
Evet. Hı hı. De. Çok daha başarılı, yani temelini destekledikten sonra üstünün yapısını kurmak da onlara kalıyor artık. Peki bu kök hücre hangi hastalıklarda kullanılabilir? Hastalıklardaki kullanılması nasıl?
Aslında şu şekilde en çok ortopedik vakalarda ekstradan kullanılıyor.
Hı. Hı hı.
Sen de biliyorsun ki hani işte kemik erimesi, kemiklerin içerisindeki sıvı azalması gibi, travmaya bağlı, yırtılmaya bağlı doku problemleri gibi.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Aslında bizim alanımızdan sonra en sık kullanılan vakalardan birisi ortopedik alan.
Hı. Hı hı.
Ama onun dışında sen de biliyorsun ki nöroloji, beyin cerrahisi kullanıyor, diş hekimleri kullanıyor.
Evet.
Yani artık kök hücre hayatımızda birçok rahatsızlık için gelmiş durumda.
Hı hı hı. Değil mi? <chuckles> Evet, evet.
Ya da diyabetik ayak gibi, yani yara yine başka hastalıkların sekonder yaralarında yine kullanılabiliyor.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Ama en çok nerede dersen ikinci sırada ortopedik vakalar derim en sık kullanım alanları olarak hani.
Hı. Birincisi estetikte kullanılıyor, estetik güzellikte. Estetik ne kadar çığır atladı aslında, değil mi? Ne kadar fazla ilerledi ya, ihtiyaç.
Evet.
Peki bu kök hücrenin tedavisi ne kadar sürüyor?
Aslında çok basit. Hastayı böyle bir değerlendirme yaptırdıktan sonra aynı gün ya da başka bir randevu verecek şekilde 1 saat, 1 saat 15 dakika süren bir prosedür içerisinde uygulayabiliyoruz.
Hı hı. Hı.
Ve hastanın bu tedaviden sonra konaklamaya da ihtiyacı yok.
Hı hı.
Yani bir kontrol görmeme, yatış görmeme, konaklama yaptırmama ihtiyacım yok.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla sadece çok uzun bir uçak yolculuğundan gelip tekrar çok uzun bir uçak yolculuğuna gidecekse o zaman aynı gün kendisi istediği bir yerde dinlenebilir diyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama öteki türlü hani tekrar bir konsültasyon gereken, tekrar bir kontrol etmem gereken bir durumu yok açıkçası.
Hı hı. Evet. Şimdi diyelim ben yaptırdım. Aktif ayakta çalışmam gereken mesleğim var. Tekrar işime dönebiliyor muyum? 1,5 saatte yaptırdım.
Tekrar işine dönebiliyorsun.
Herhangi bir şekilde dikkat edilmesi gereken şey nedir? Estetikte yüzde yapıldı ya da saçta yapıldı.
Aslında şöyle iki türlü de düşün. Hani bir lokal bölgeden yağ aldığımız için ya da saçlı bölgeden saç biyopsisi aldığımızı düşün.
Hı hı. Yağlandı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir bulunan aranın temiz tutulması. Biz zaten orayı temizleyip pansumanını yapıp sponge yapıştırıyoruz zaten.
Hı. Evet. Hı hı.
Hani böylelikle onu garantiye aldık.
Evet.
İkincisi hastada çok fazla enjeksiyon yaptığımız için öyle ya da böyle kanül vesaire işte iç dokulara giriyoruz vesaire.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Ben koruyucu amaçlı gene de bir 3 günlük antibiyoterapi yazıyorum hastaya.
Hı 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 hı.
Anestezisi gittikten sonra herhangi bir yumuşak doku travma ağrısı hissedebilir.
Hı hı.
Onu hissetmesin diye bir ağrı kesici de veriyoruz hastaya.
Ciddi bir ağrı mı bu?
Hayır, yumuşak doku travma ağrısı.
Evet. Yani basit bir şey aslında.
Yani bir yerinizi çarptığınızda hissedeceğiniz ağrı kadar.
Değil mi? Evet. Hı hı.
Ama kimisinin ağrı eşiği farklıdır, bunu dert eder.
Doğru. <laughs> Doğru, doğru. Ha.
Kimisi hani burnunu kırar dert etmez.
Aynen öyle.
Yani hani burada hani kişiler arasında farklılıklar var.
<laughs> Evet, evet, doğru. Kişiye göre değişiyor. Evet.
Ben garanticiyim. Ben sana yazayım, hissediyorsan içebilirsin gibilerinden.
<laughs> Evet. Hı hı. Hı hı.
Onun haricinde lokal bölgelere buz kompresi istiyoruz. Yani hem karnın hani sıvı yani sonuçta biraz kanama olup sıvı toplayıp şişmemesi açısından daha fazla.
Hı. Evet. Hı hı. Doğru.
Hem yüzdeki enjeksiyon ya da saçtaki enjeksiyonun hem biz yaparken buz uygulayarak soğutarak yapıyoruz daha fazla ödem morluk oluşmasın diye.
Hı hı. Hı hı.
Hastanın da buna devam etmesini istiyoruz. Dolayısıyla hastaya sadece karın bölgesi için bir 3 gün sabah akşam sür diyoruz bir de ekstradan.
Hı hı.
Bu kadar basit bir şekilde kendi kendine hem o bölge iyileşiyor hem yüzü iyileşiyor.
Hem yüzü iyileşiyor.
Öteki şeyler medikal estetiğin genel aslında işlem sonrası kuralları.
Hı hı.
İşte aynı gün alkol alma, yeşil çay içme, 10 gün hamama, saunaya, solaryuma gitme.
Evet. Hı. Hı hı.
Burada yaz kış fark etmiyor bu tedavide.
Ha, onu soracağım. Tedavide mevsim var mı? Önümüz yaz çünkü. İnsanlar hani güneşlenmiş bir cilde de yapılabiliyor mu bu?
Hiç fark etmiyor. Bu işin güzelliği mevsimi yok.
Fark etmiyor. Hı hı.
Sadece doku aldığımız bölgedeki iyileşmeyi 3 gün kabul ediyoruz garanti olsun diye.
Evet.
3 gün içerisinde havuza, denize girmeyin diyoruz.
O da normal.
Öteki türlü diğer hani güneş teması vesaire bu işlem için önemli olan bir şey değil.
Hı hı. Evet.
Ödem atmak için sadece bol su tüketimi, işte alkolden kaçınma, buz uygulama gibi şeyler yapılması lazım.
Evet. Hı hı.
Bunlar da dediğim gibi biz bir yere bir şey yapıyorsak bütün kurallardan bir tanesi.
<chuckles> Aynısı. Peki şimdi kök hücre yapıldı. Bunun etki mekanizması nasıl başlıyor? Ben etkiyi ne zaman görebiliyorum? İlk etki ne zaman başlıyor?
Aslında şöyle bir şey var. İlk etkiyi sonuçta ben senin yüzünle hafif de olsa kanüller yardımıyla bunu enjekte ederken bir travma başlattığım için ilk etkiyi aslında bir 10 gün içerisinde gözlemlemeye başlıyorsun.
Hı hı. Evet. Hı.
Bir gerginlik hissi vermeye başlıyor sana.
Hı hı.
Ama sonrasında devam eden süreçlerde step by step yüzünde parlaklık gelme, kırışıklık açılma, canlılık gelme efektlerini almaya başlıyorsun.
Hı hı. Hı. Bu ince kırışıklıklar gidiyor mu toptan, yani botoksuz?
Evet.
Hı hı.
Evet, ince kırışıklıkları bayağı bir açmış oluyoruz. Ama kırışıklıkları derinse eğer o zaman tekrarlayan seanslara ya da ek işlemlere ihtiyaç duyabiliriz.
Hı hı. Evet. Farklı. Hı hı. Hı hı.
Ay, ya bir de ne kadar kaybetmek istediğinle alakalı biliyorsun bizim planlamamız.
O da doğru. Tabii tabii, doğru doğru.
Ben hastamla her zaman için konuşurken hani beklentisini tam ölçümlüyorum ilk önce.
Hı hı.
Gösteriyorum da bak bu kadar mı açılsın istiyorsun, şu kadar mı açılsın istiyorsun.
Evet.
Dolayısıyla ona göre planlama yapmamıza değişiklik oluyor ya da kendim müdahale ediyorum.
Doğru. Değil mi? Evet. Hı hı.
Sana buranı bu kadar yapmak şuh duracaktır ya da şurayı bu kadar çalışmak daha doğru olacaktır gibilerinden.
Hı hı.
Saçta süreç biraz daha uzun. Neden?
Hı.
Şimdi baby hair'ların bile çıkması, gözlemlenmesi 4.
Hı hı.
ayı buluyor. Ama saç vakaları da ilk ay şunu hissetmeye başlıyorlar. Biraz saçlarım hızlı uzamaya başladı.
Hı.
İşte kalınlaşmaya başladı.
Ha, ne güzel. Hı hı.
Döküntülerim azaldı. İşte tarayınca daha çok geliyordu mesela.
Hı hı.
İşte döküntülerim azaldı gibi. Saç vakaları da bunları gözlemleyerek fark ediyorlar.
Hı hı.
Ama saçın ne kadar dolduğunu, yani bir uygulamayla nasıl tam yanıt aldığımızı 9.
Hı hı.
aylarda daha iyi belirlemiş oluyoruz.
Hı. O zaman şöyle bir senenin sonunda çok daha güzel mi görünüyor diyeceğiz?
Evet, evet.
Değil mi? Yani onu
Yani 7-9 ay içerisinde daha güzel görünüyorsunuz diyeceğiz.
gittikçe.
Yüz için de bu böyle, saç için de bu böyle.
Hı hı. Harika bilgiler verdim.
Çok teşekkür ederim.
Ben kendi adıma da çok faydalandım. Çok çok teşekkür ediyorum. En kısa sürede bir daha ağırlamak isterim. Çok teşekkürler.
Ben de seni beklerim şekerim.
Sağ ol. <laughs> Efendim Biz Bize bugün sona erdi.
Görüşmek üzere.
Bir sonraki programımızda görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.